Peki hikaye nasıl başladı Zeynep? Bunu merak ediyorum. Bir yandan da tabii profesyonel sporla ilgilenmek bir çocuk yetişirken çok kıymetli bir şey. Anne babayı da çok ferahlatan, rahatlatan. Çünkü bilecek ki çocuğu sağlıklı, belli bir disiplinin içinde, arkadaş grubu ona göre. Artık büyük şehirlerde çocuk yetiştirmeyle ilgili nelerden korkuyor isek, sporla ilgileniyorsa bir çocuk o kadar korkmuyor oluyoruz bizler anne babalar olarak. Şimdi görüyorum ki şahane bir genç kız olmuşsun. Bunun da tabii ki anne babacığının katkısı çok büyüktür eminim. Buradan da sevgilerimizi yollayalım, tebrik de edelim onları. Ama bunun dışında bir spora gönül vermiş olmanla da çok alakalı. Çünkü bu bir disiplin. Belli bir saatte kalkmak, belli bir saatte yatmak, belli şeyleri yemek, yememek, ona göre arkadaş grupları, ona göre sosyal çevre ve sosyal alışkanlıklar getiriyor bir spora gerçekten çok gönül verirsen. Bu hikaye sende nasıl başladı?
Ben tenise 6-7 yaş, 6 yaşımda, 6 civarı başladım. Benim annem, 3 kardeşiz biz. Benden 2 tane daha küçük var. Üçümüzü de çok genç yaşta, çok küçükken biz jimnastiğe verdi bir kere.
Süper.
Kendisi de çünkü eskiden jimnastik yapıyordu. Ve vücudumuz bence biraz daha esnek, biraz daha güçlü oldu o yüzden. Ondan sonra ben 6 işte o civarlardayken yaz okuluna yazdırıyorlar beni. İşte tenisi seçmiyorlar.
Tamam.
Basketbol ve yüzme seçiyorlar.
Ha.
Ben basketboldan kaçıp tenis kortuna gidiyormuşum. Böyle kocaman raketlerle kendi kendime oynamaya çalışıyormuşum. Yapabildiğim kadar yani.
Çok tatlı.
Oynadığımı zannediyormuşum. Sonra beni ilk antrenörüm fark ediyor. Diyor ki hani bu kız basketbolu sevmiyorsa, tenis seviyorsa tenis oynasın. Hani basketbol oynamasın. Sonra o şekilde ben tenise başlıyorum. Başlayış o başlayış. Sonra bir daha hiç bırakmıyorum zaten.
Harika.
Evet.
Antrenörlerin her zaman anladığım kadarıyla çok başarılıydı ki senin bu kadar ilerlemene sebep oldu.
Benim ilk antrenörüm benim tenisi sevmemi sağladı ve bence bu çok önemli tenise ilk başlarken.
Kimdi?
Şener Hoca'ydı. İlk başladığım andan itibaren hani evet ben bu sporu yapmayı seviyorum dedirtti bence bana ve o yüzden de hiçbir zaman mesela karşısına ne çıkarsa çıksın işte ata da biniyordum, yüzüyordum da hepsini teker teker eledim eledim ve hep tenis kaldı.
Ne güzel. Kaldı.
Bunun da bence etkisi var orada tenise hani gönülden bağlı olmamın, seviyor olmamın tenis oynamayı.
Annen baban neler hissediyor şimdi?
Yani annem tabii çok duygusal.
Evet, normal.
Yani o da çok duygulandı. İşte şampiyon oldum.
Maçta yanında mıydı? Yoktu değil mi?
Değildi.
Gelmedi.
Şampiyon olduğum an onu aradım. İşte kenara gidip görüntülü. Ki kardeşlerim de yanındaydı.
İşte onlar ağlıyordu. Onlar ağlayınca ben de ağladım. <chuckles> Öyle bir şey oldu ama evet, yani çok fazla fedakârlık var. İşte, hani, nasıl yaptıklarımız için, yani başardığım bir şey için seviniyorum orada ama aslında çok vazgeçilen şeyler de var.
Tabii.
İşte onların da duygusallığı oluyor biraz.
Nelerden vazgeçtin?
Aslında, hani, şu an günümüzde normal bir çocuk denilen bir normal çocukluk geçirmedim. İşte doğum günlerimi de hiç, yani çoğu zaman yoktum.
Evet.
İşte arkadaşlarım hiç böyle çok yakın olduğun arkadaşın bile olması zor oluyor. Çünkü sürekli yoksun.
Tabii.
Birlikte bir zaman geçirmek zor. İşte çok fazla doğum günü, kardeşlerimin olsun, önemli gün, çok fazla düğün, bir sürü şey kaçırıyorsun ve işte atıyorum arkadaşların sinemaya giderken sen benim eve gitmem lazım diyorsun. Çünkü yarın sabah antrenmanım var. İşte bunlar aslında küçük yaşta yapılan, o an böyle yapması çok zor ama yapmak zorunda kaldığın şeyler. Biz hani benim antrenman yerime göre ev taşıyorduk.
Ne diyorsun?
Aynen, biz taşınıyorduk sürekli. Yani kaç kere taşındık İstanbul'da bile. Ben İstanbul doğma büyümeyim ama yani sürekli İstanbul'da taşındık.
Evet. Of.
İşte sadece tenis nerede oynuyorsam daha oraya daha yakın taşındık. Tabii o yüzden annem de çok o anda çok duygulandı, kardeşlerim de. Sonrasında babamla da konuştum, o da duygulandı tabii. Güzel bir anı oldu bizim için, güzeldi.
Çok büyük.
Evet.
Şimdi tabii şunu da anlamam gerekiyor. Birlikte en başta mı bu hedefler kondu? Bu kadar ev taşıyacak kadar.
Yok. Yok.
Ha, sadece sen tenisi çok seviyorsun diye.
Hayır, şöyle oldu. Ben bir proje çocuk değildim.
Hah, tam olarak bunu soruyorum.
Yok, proje çocuk değildim. Evet, ben normal okula gidiyordum.
Tamam.
Aynı zamanda antrenman yapıyordum. İşte sabah erken okula giderdim, yüzme dersi olurdu. Sabah işte okuldan bir saat önce yüzerdim. Sonra derslere katılırdım. 5-4'te okuldan çıkardım. Ata binmeye giderdim. Sonrasında da tenis oynardım. Benim bir günüm böyle geçiyordu.
Oo, çok iddialı.
Evet, sonra işte yüzmeyle teniste farklı kas grubu çalışıyor dendi.
Tabii. Bende de öyleydi.
İşte aynen göğüs kaslarının gelişmemesi, aynen göğüs kaslarının gelişmemesi gerekiyor teniste.
Birini seçmek zorundasın.
İşte swing'i rahat yapabilmek için.
Evet. Aynen.
İşte yüzme geliştiriyor, yüzmeyi bıraktım ilk.
Tabii.
İşte ikisi arasında kalınca hiç zorlanmadığım bir tercihti bu.
Ben de öyle olmuşum.
Evet.
İlkokulda tenis ve yüzmeye gidiyordum.
<chuckles> Öyle mi?
Evet, Bursa'da. Sonra dediler ki farklı kaslar çalışıyor. Artık birinden lisansı çıkması lazım. Devam etmesi lazım yani ama bir tanesini. Çünkü birbirine yardımcı olmuyor bu iki spor dalı profesyonel yapacaksa diye. Ben de hemen tenis seçmiştim.
Evet.
Ama sonra devam etmedi.
<chuckles>
Yani senin kadar aşık değilmişim demek ki.
Evet, belki de. Yani sonra ata biniyordum. Ata binmeyi çok seviyordum.
Evet, güzel.
Ama sonra tenis yine daha ağır bastı. Sonra işte okulum Beylikdüzü'nde oturuyorduk biz. Sonra ben okul bursuyla, ders bursuyla şey kazandım. TED İstanbul'u, Acarkent'in içindeki TED'i.
Hı hı. Hı hı.
Sonra biz oraya taşındık.
O!
Karşıya taşındık. Beykoz'da oturuyorduk.
Tamam.
Sonra Kozavos açıldı. Türkiye'nin en büyük tenis kulübü, Avrupa'nın en büyük olabilir sanırım.
O!
Çok büyük bir akademi. Çok fazla kort var. Yani 50'ye yakın kort var sanırım.
O, çok iyi.
Federer de gelmişti 2016 yılında sanırım. 2016'ydı sanırım, emin değilim ama sonra orası açılınca biz oradan Bahçeşehir'e geri taşındık.
Ne diyorsun ya?
Evet.
Şimdi Maslak mı?
Aynen. Şimdi Maslak'ta oturuyorum.
Çok iyi.
Yakında yine taşınacağız. Öyle
Vallahi bundan sonraki destinasyon biraz yurt dışıymış gibi hissediyorum.
evet, yani evet, doya doya İstanbul turu gibi oldu bu biraz.
Doya doya İstanbul olmuş gerçekten.
Aynen.
Peki şu olabiliyor mu? Maalesef bizim ülkemizde üniversite okurken bir sporda bu kadar hani başarı ve bu kadar profesyonel devam edebilmek ikisi bir arada mümkün değil. Yurt dışındaki üniversiteler buna daha sıcak bakıyor. Acaba böyle bir şey ister misin? Yani yurt dışında bir üniversite, gene belki bu şampiyonaların ve puanların sayesinde bursla gidebileceğin bir üniversite. Hem orada daha rahat kendine bir antrenör bulabilirsin. Hem tenisini oynayıp hem üniversite okuyabilirsin. Böyle bir şey düşündün mü hiç?
Şöyle 17-18 yaşlarında aslında karar veriyorsun. Yurt dışına gidip okumak mı istiyorsun yoksa profesyonel oynamaya devam mı etmek istiyorsun diye.
Ha, evet.
Ve okullardan teklifler geliyor.
Tamam.
Bir sürü tabii Amerika'dan bir sürü okuldan teklif geldi. Çok iyi okullar da vardı arasında ama mesela benim için bu da hiçbir soru işareti değildi. Ben tenis istediğime çok net emindim.
Hmm.
Çünkü oraya gidince evet tenis de oynayabiliyorsun aynı zamanda ama turnuva oynayamıyorsun. Çünkü okula gitmen gerekiyor.
Ha.
Yani sadece sömestrlarda, işte tatillerde oynayabiliyorsun. O yüzden o pek olmuyor yani o şekilde. Sonra bıraktıktan, okul bittikten sonra devam edebilirsin dönüp ama hani o da yani yaklaşık 4-5 yıl kaybetmiş oluyorsun. Hani onu göze almış oluyorsun.
Hmm. Evet.
O yüzden ben onu tercih etmedim. Ben profesyonel oynamak istediğime karar verdim.
Hı hı.
Ve İstanbul, bu arada destinasyon olarak İstanbul mükemmel bir yer aslında. Çünkü çok fazla yere direkt uçuşumuz var.
Evet, bence de.
Yani o konuda şanslıyım.
Evet.
Ama yani evet, yani o da bir tercih. Benim mesela Amerika'ya gidip okuyup şu an dönen ya da Amerika'da şu hala olan çok fazla arkadaşım var.
Evet.
O da bir tercih ama ben profesyonel oynamak istediğime emindim. O yüzden hiç onu değerlendirmedim.